Merhabalar canlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Sürpriz bir açılım ile karşınızdayım. Daha doğrusu açılım değil, ritüel ile karşınızdayım. Evet, benden o çok beklediğiniz ritüel ile karşınıza geldim canlarım. Aylar evvel en son yapmışız, çok ihmal etmişiz baktım. Çok da güzel dönüşler almıştık. Bir enerjileri tekrarlayalım istiyorum tabii ki. Kanalımda her zaman abone olan veya olmayan kullanıcılarıma, dinleyenlere daha doğrusu niyetliydim. Ama bu açılım abonelerimize niyetliyizdir. Benim niyetlerimle ben zinciri başlatacağım için abonelerime niyet alarak zinciri başlatıyorum canlarım. O yüzden bir kere abone olmanız kanalımıza şart. Aklınızdaki kişinin araması için. Evet, arama ritüeli yapıyoruz. 48 saat içerisinde sonuç veren ritüel. En son 3 ay önce yapmışız kanalımızda ve yüzlerce insandan bu konuyla ilgili olumlu dönüşler almışız. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle sessiz bir alana geçiyorsunuz. Ne zaman müsait olursanız ama sessiz, sakin, kendinizle baş başa kalacağınız bir ortam yaratıyorsunuz. Daha sonra aklınızı, düşüncelerinizi, zihninizden geçenleri boşaltıyoruz. Bu bir mum yakarak olabilir, bu bir bulunduğunuz ortamda tütsü yakarak olabilir. Hem hoş bir ortam hem de kendinizi dinleyebileceğiniz bir ortam yaratacaksınız. Bu bazılarınız için 3 dakika, bazılarınız için 10 dakika, bazılarınız için yarım saat olabilir. Bu durum kişiden kişiye değişiyor. Ama en önemli kurallardan bir tanesi kendimizi bu duruma hazır hissediyoruz. Sessizlik, dinginlik ve gerçekten yumuşamış, gerçekten negatif enerjileri üzerimizden atmış ve zihnimizi boşaltmış olmamız şart. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız, karşımıza aklımızdaki kişinin resmini alıyoruz. Telefonda varsa telefonda, resmi elinizde varsa resmi, eğer yoksa gözünüzde canlandırarak, ben tarot kartımı alarak örnek veriyorum. Karşımıza koyduk bu insanı. Ve resmine bakarak, fotoğrafına bakarak ya da işte dediğimiz gibi gözümüzde canlandırarak gözlerinize odaklanırım. En önemli şey budur. Gözlerine odaklanıp merhaba Ahmet, ismi neyse, merhaba Ayşe, merhaba Fatma. Ben size nasıl hitap ediyorsa, ben aşkın, ben sevgilin, ben eşin. Hitap şekli, işte son zamanlarda biliyorsunuz işte yok ponçiyim, yok aklıma gelmiyor hitap şekliniz. Neyse size nasıl hitap ediyorsa onu alabilirsiniz. Ama bir rutin yapmamız gerekiyorsa, bir örnekle canlandıracaksak, merhaba Ahmet, ben eşin, ben sevgilin.
Ben seni çok özledim ve aramızdaki sorunları ortadan kaldırmak istiyorum. Beni lütfen özlüyorsan, beni lütfen merak ediyorsan benden iletişime geç. Ben aramızdaki frekansın, aramızdaki iletişimin, aramızdaki enerjinin, kapının açık olduğunu hissediyorum. Lütfen beni ara. Söyleyeceğimiz bu. Lakin gözlerinin içine baka baka. Bunu yaptık ve en önemlisi bunu inanarak yaptık. Buna kendimizi inandırdık. Daha sonra oldu, oldu, oldu. Ve Esra'nın aratma ritüeline, aratma zincirine sevgiyle katılıyorum diyerek abone olup ritüelime katılabilirsiniz. Bu kadar. Farklı hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ama inanç bir, acabaya düşmüyoruz iki, olur mu ki olmaz mı ki yapmıyoruz 3. En önemlisi biliyorum yorumlara yazacaksınız bu büyü mü, şudur budur. Hayır. Bu ritüeldir, bu çalışmadır. Bu kesinlikle büyü, bu kesinlikle günah olan bir durum değil. Bunu da bir anlaşalım. Bu konuda lütfen boş sohbete düşmeyelim. Yorumlarda sadece zincire kaç kişi katılıyor bunu göreceğim. Ben zincirin başını başlatıyorum. Sizler devamını getiriyorsunuz. O yüzden bu videomda sadece özellikle abonelerime niyetliyim. Bunu belirtelim. Ve inanıyorum ki tekrar temiz niyetlerle, söylediğimiz şekilde, temiz düşüncelerle yapan arkadaşlarımız %100 uyumlanacaklardır. Daha öncekilerden test ettik, onayladık. Şimdi kısaca tekrar hatırlatmak istiyorum ki iyice odaklanalım. Kendimizle baş başa kaldık. Kendimize sessiz, bizi rahatsız etmeyecek bir ortam yarattık. Bu ortamda bize iyi gelecek bir alttan müzik açabiliriz, bir mum yakabiliriz, bir tütsü yakabiliriz. Size neyin iyi geleceğinizi, sizi neyi rahatlatacağınızı inanıyorsanız onu yapabilirsiniz. Bu süre zarfında kendimizi rahatlamış, gevşemiş, negatif enerjilerden çıkmış ve zihnimizi boşaltmamız önemli. Bu dediğimiz gibi bazı insanlarda 5 dakika, bazı insanlarda 10 dakika, bazılarında yarım saat bulabilir. Aldığınız, taşıdığınız negatif enerjiler ve düşüncelere bağlıdır. Buna odaklandık. Bunları biz zihnimizden attık ve refahlamış, sakinlemiş, şöyle bir hafiflemiş kendimizi hissettik. Daha sonra aklınızdaki kişinin fotoğrafını eline aldık. Karşımıza koyduk. Fotoğrafı telefonda varsa, elimizde varsa veya yoksa gözümüzde bir güzel bir anı canlandırarak ve karşımızdaki insanın gözlerine odaklandığımızı varsayarak isminle hitap ederek merhaba Ahmet, merhaba Fatma, merhaba Ayşe, kimse bu insan.
Başlıyoruz ondan konuşmaya, gözlerine tekrar odaklanarak. Merhaba Ahmet, ben sevgilin, ben Esra, ben eşin. Size en çok nasıl hitap ediyorsa, ben kadının, ben işte nasıl diyelim, kullandığınız kelimeler, biraz önce örnek verdik zaten. Neyle hitap ediyorsa bunu söylüyoruz. Merhaba Ahmet, ben eşin. Seninle aynı frekans içindeysek eğer, beni özlüyorsan, beni arıyorsan, beni merak ediyorsan benden iletişime geç. Cümleler aşağı yukarı bu olabilir. İlla tam söylediğim gibi sizler içinizden o an ne geçiyorsa da olabilir. Ama aşağı yukarı bunlardan bahsediyoruz. Benimle iletişime geçmeni istiyorum. Beni merak et, beni özle, beni ara, bana mesaj at. Benle aynı frekanstaysan senden haber bekliyorum. Ve inanıyoruz, olduğunu kabul ediyoruz. 3 kere oldu, oldu, oldu diyoruz. Ve Esra'nın başlatmış olduğu ritüel zincirine ben de katılıyorum diyerek konuşmanızı bitiriyor ve bu durumu hiç kimseye bahsetmiyorsunuz. En yakın arkadaşınızdan tutun, en kötü yani aileniz, hiç kimseye hiç fark etmiyor, bahsetmiyoruz, susuyoruz. Bu arada zihnimizde, kalbimizde ufacık olmayacağına dair bir inanca düşersek bu ritüel ne yazık ki olmaz. Olmuş biliyoruz. Artık onu o an orada bırakıyoruz ve günlük yaşantımıza dönüyoruz. Abonelerime özel tekrar hatırlatalım. Abone olanlar yorumlara herkesten, katılan herkesten Esra'nın başlatmış olduğu ritüel zincirine sevgiyle katılıyorum. Oldu, oldu, oldu. Yazan herkes benim niyetime dahildir. Ben dediğim gibi bu zinciri başlatıyorum. Sizler niyetimize dahil oluyorsunuz. Mutlaka olumlu güzel gelişme olan arkadaşlarımızı yorumlara bekliyorum. Sabitleyeceğim. Ortalama 48 saat içerisinde dönüşleri bekliyoruz. Ama bu 1 saat sonra da olabilir. 20 saat sonra da olabilir. Bazılarınızın 48 saatte tutmaya da bilir. Bu aklınızdaki kişinin sizden aynı frekansta olup olmadığını o an bağlı bir. İkincisi sizin ne kadar temiz niyetle, ne kadar gerçekten odaklanarak ve abone olduğunuza. Beni değil kendinizi kandırırsanız. O yüzden neyi ne kadar doğru yaptığınızda emin değilseniz tekrar açıp dinleyebilirsiniz. Yarısında odaklanamadınız veya içinize sinmedi, ikinciyi yapabilir misiniz? Evet. Ya Esra Hanım her şeyi yaptım, abone de oldum. Evet Esra Hanım'ın en son cümlenize kadar da geldim ama sanki bir şeyler eksik kaldı. Tekrarlayabilir miyim? Evet, tekrarlayabilirsiniz. Ama tekrar şunu dipnot eklemek istiyorum. Yorumlarda görmeyeyim. Gördüğüm takdirde ne yazık ki sayfadan gizleneceksiniz ve bir daha sayfama giremeyeceksiniz. Çünkü üstüne basa basa ikinci hatırlatıyorum. Bu bir büyü değil.
Bu bir günah değil. Bu bir ritüel. Evrenden frekanstır, enerjidir. O zaman tarot bakımlarımız da enerji. Ne diyoruz? Gönderiniz enerjinizi. Bakalım ne kadar güzel enerji yollarsanız o kadar açılımına uyumlanırsınız diyorum her videomuzda. Keza bununla da aynı şekilde enerji çalışmasıdır. Bütüne şifa olsun diyelim. Aldık, kabul ettik. Ben zinciri başlattım. Canı gönülden inanan güzel ruhtaşlarım, güzel abonelerim adına niyet aldım. Ve ben de oldu, oldu, oldu olarak kabul ediyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.